Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kardeşimle kart açılımı videosu yapacağız.
Ben şöyle oturayım sandalyeme.
Şimdi kardeşimle birlikte kart açıyoruz. Bana açtık.
Bunun büyütmeyi bilmiyorsun. Büyümüyor daha fazla.
Arkadaşlar bana ne çıktı?
Göstermeyeceksin abi.
Kıvılcımla gece cadısı arkadaşlar.
Abi bana göstermeyeceksin. Abi bana göstermeyeceksin.
Beren bakabilirsin. Ne saçmalıyorsun?
Bakmak yok.
Hayır var. Kıvılcımla gece cadısı arkadaşlar.
Şöyle var. Şöyle.
Hayır Beren ne olacak? Göster.
Düştüm.
Avcı ile prens çıkmış arkadaşlar Beren'e.
Şöyle göstereyim.
Şimdi benimki ne çıkacak?
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Arkadaşlar o El Turkuru ve Kraliyet domuzları çıktı.
Bunlar benim.
Ve şimdi sonra üçüncü kartımıza geçiyoruz.
Ben açıyorum. Ay, açıyorum.
Çıkınca sen bana ver, ben göstereyim. O arkadaşlar bak.
Arkadaşlar benim şöyle bir şey çıktı. Bunun adı neymiş?
Bakalım. Ben söyleyeyim.
Bakayım.
Mezar taşı şok birliği çıkmış arkadaşlar.
Ay abi yırtma benimki.
Benimki barbarlar ve madenci.
Ben dördüncüyü açıyorum.
İkinciyi açıyorsun sen.
Yo.
Lan bende 3 tane kart. Yo, 4 tane kart kalmış.
Kanka şimdi bir tanesi benim alabilirim. Şey olabilir.
Hayır, hayır, hayır.
Lütfen.
Beren zaten ikimizin olacak hepsi. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi
Şu Tom mu adı neymiş? Şu bir tane şöyle kız var, bir tane de.
sus Beren, ben söyleyeyim adlarını. Arkadaşlar fişekçi ile dev goblin.
Hayır yırtma. Hayır ben böyle koyuyorum. Hemen başladı.
Şimdi benimkine bakıyoruz.
Hayır.
Aynısı arkadaşlar. Kardeşiminkiyle.
Senin kaç kaldı?
3.
Benim de 3 kaldı. Şöyle açabilirsem arkadaşlar. Bu videoyu yeni yüklüyorum. Yüklüyorum. Şöyle göstereyim.
Bakalım.
Şöyle.
Ver bakalım. İksir golemi ile kraliyet hayaleti.
Ve buzlu ama bu.
Arkadaşlar bana yavru ejderha ile domuz binicisi.
Yere. Bakayım.
Böyle.
Benimkini de şöyle göstermek isterim.
Son iki tane arkadaşlar.
Seni bekliyorum. Şöyle açıp bakayım kendime.
Abi
Aynı şey.
Abi sonra hepsini yırtalım. Tamam mı? Sonra ne oynayacağız söyleyeyim mi? Bize hangisi gelir de şöyle çekeceğiz. Yırtıp tam bakacağız, tamam mı? Hadi. Ben bakıyorum. Şöyle mezarlık diye bir tane at var.
Mezar taşı bir de.
Bir de şey var. Neydi? Araba.
Oo! Mega şövalye ve atıcı. Arkadaşlar gösterelim.
Son bir tane kartımız.
Mega şövalye atıcı. Bende kart kalmadı arkadaşlar artık.
Bende kaldı bir tane.
Kardeşim de var bir tane. Ne acaba?
Arkadaşlar galiba bunun içinden 4 çıkacak.
Hayır.
Galiba. Galiba diyorum arkadaşlar ama çıkmaz. Şöyle göstereyim.
Ne çıktı bakalım. Oo. Şimdi bunun adı neymiş? Dur bakalım. Balıkçı ile Kraliyet Hayaleti. Şimdi bunları da yırtacağız biz. Arkadaşlar görüşürüz. Kart açalım videosunu devam istiyorsanız 30 beğeni.